Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Bir virgül koyalım mı lütfen? Bu konu elbette ki önemli ama patlama anına dair şu anda görüntüler ekrana geliyor.
Koyalım.
Paylaşıyoruz İzmir Torbalı'dan. Araçlar o sırada geliyor. Caddede insanların olduğunu görüyoruz bir taraftan. Sizler de görebiliyor musunuz bu görüntüleri? Araçlar geliyor işte şu anda iki araç arka arkaya geliyor.
Maalesef benim önümde ekran yok.
Bir vatandaş karşıdan karşıya geçerken böyle bir alev çıktığını görüyoruz o noktadan ve sonrası da toz bulutu zaten. Dilerseniz Nuri Hocam öncelikle bu görüntüleri yorumlayalım birlikte. Buyurun.
Şimdi şöyle, benim elimde görüntü yok, maalesef göremiyorum. Sizin anlattığınız kadarıyla değerlendirmeye çalışayım.
Bir alev çıktığını görüyoruz hocam.
Ama
Yani her şey sakinken o iş yerinin oradan böyle e, alevlerin çıktığını ve yola doğru o alevlerin uzandığını görüyoruz. Bu şekilde ifade edebilirim o görüntüleri sizin için.
yani sonuçta patlama olduğu aşikar. Yani alevlerin çıkması o patlamanın ilk anına delalet ediyor. Dolayısıyla çok anormal bir durum yok. Sadece şunu söylemek istiyorum. Daha önce doğalgaz e, sızıntısından kaynaklı bir patlama olduğu söyleniyordu. Şimdi Sayın Bakan e, işi doğruladı, sanayi tüpü dedi. E, sanayi tüpüyle doğalgaz arasında yanıcılık bakımından çok büyük bir fark yok. Sanayi tüpünde de L P G var. Yani o araçlarda kullandığımız otogaz dediğimiz likit petrol gazı, petrol türevli, petrolden üretilen bir gazdır bu. Propan ve bütandan oluşan. Dolayısıyla e, ikisi arasındaki fark, e, biri havadan ağırdır, yerde birikir. Bir tanesi doğalgaz havadan hafiftir, yukarıda birikir. Ama sonuçta ikisi de sızma yaptığı zaman birikir. İkisinin de bir patlama limitleri vardır. Yani birikir, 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 hemen patlamaz. Bir tanesi doğalgaz için söylüyorum, yüzde beşi geçerse hacimce patlama limitlerine ulaşır ve patlama etkisi yaratır. Diğeri yüzde ikilerde falandır, yüzde iki, iki nokta bir. Daha az birikmeyle bu patlayıcılık limitlerine ulaşır. Şimdi ikisi arasındaki patlama açısından hiçbir fark yok. İkisini de biz ATEX kapsamında değerlendiriyoruz. ATEX demek patlayıcı ortam demek. Bununla ilgili mevzuat var. Patlayıcı ortamı önce oluşturmamak, oluşmuşsa tutuşturmamak, tutuşmuşsa da patlayıcının patlamanın etkilerini azaltacak önlemler der yönetmelik. İşverene verilen bir yükümlülüktür bu. Ee, dolayısıyla burada patlayıcı ortamı oluşturmamak gerekiyor önce. Patlayıcı ortam nasıl oluşur? Bu doğalgazın veya buradaki e, Sayın Bakan'ın da doğruladığı şekilde sanayi tüpünün sızması sonucu işte yüzde ikileri geçtiği anda e, onu seyreltmezseniz e, bir şekilde bu patlama limitlerine de ulaştığı için böyle bir etki yaratır. Bu e, etki de gördüğünüz gibi yıkıcı bir etkiye sahiptir. Kolonları falan belki parçalayamaz ama duvarları yıkar, camları dağıtır, e, işte araçları e, yamultur, perişan eder, e, insanları da öldürür, yaralar. Dolayısıyla bununla ilgili önlemler alınması gerekir. Bundan önceki bağlantıda uzman arkadaşım ne dediğini bilmiyorum ama doğalgaz patlamasıyla buradaki patlama arasında çok büyük bir fark yok şimdi doğrusu.
Hı hı.
Yanıcılık bakımından da aynı. Ee, bir tanesi L P G, E, sanayi tüpü olduğu için söylüyorum. Diğeri doğalgaz. Tek fark şu olabilir. Doğalgazla ilgili ben de birkaç kanala bağlandığımda söylemiştim. Doğalgazla ilgili İstanbul özelinde konuşuyorum. İzmir'i bilmiyorum. İstanbul'da İGDAŞ dağıttığı için İGDAŞ özelinde konuşayım. E, İGDAŞ gazı açmak için bu tip sanayi yerlerinde ister kıraathane olsun, ister restoran olsun, ister bir büfe olsun e, gibi yerlerde ya da fırın, e, otomatik kesicili, sayaçtan kesicili doğalgaz dedektörü kullanılmasını zorunlu kılıyor. Ben hep dedim ki ya bu doğalgaz dedektörü yok ya da arızalıydık, çalışmıyordu. Ama şimdi sonu, e, olay değişti, sanayi tüpüne döndü iş. Sanayi tüpünde böyle bir dedektör kullanılması zaten söz konusu değil. Zaten İGDAŞ gibi bir yetkili kuruma da müracaat etmiyorsunuz. Buradaki ayrıntı şu. Eğer bir sanayi tüpü kullanılıyorsa ya o bölgede doğalgaz yoktur ya da doğalgaz varsa bile doğalgazın açımıyla ilgili bir sıkıntı vardır, sanayi tüpü kullanılıyordur ki burada sanayi tüpünün kullanılması da şöyle, normal bir e, mutfak tüpünden daha fazla hacme sahiptir. Yani bir tanesi altı kilogramda, bir tanesi on iki kilogram. Daha uzun süre dayansın diyerekten belki e, bir kıraathanede e, çay ocağını çalıştırmak için kullanılıyor olabilir. Tahminini söylüyorum tabii bu arada. E, burada niye sanayi tüpü kullanıldığını sorgulamak gerekiyor. Muhtemelen onlar da adli soruşturma sonucu ortaya çıkacak. Eğer burada bir doğalgaz kullanılmış olsaydı bu patlamayla belki karşılaşmayacaktık. Çünkü dedektör kullanma zorunluluğu olacaktı ve bu dedektör çalıştığı için patlama sınırlarına ulaşmadan gazı kesmiş olacaktı. Ee, sanayi tüpünde böyle bir şey olabilir mi? Olur. Manuel alarm şeklinde çalacak dedektörler olabilir. E, zemin seviyesine kurulur. Dedektör algıladığı zaman gazın kesilmesini öngörüp manuel olarak kesmeniz gerekir. Otomatik kesili olanlarına ben rastlamadım. Belki vardır piyasada, bilmiyorum. Ama bununla ilgili önlemleri de ihmal ediyoruz. Yani böyle, böyle bir dedektör var mı? Oradaki kıraathanenin sahibine sorun, işverene, belki bilmiyor. E, belki iş güvenliği konusunda bir uzman yok mu oraya gelip giden? Belki vardır. Söyledi mi? Risk değerlendirmesinde bunlar e, ele alındı mı? Onu da bilmiyoruz. Bunların hepsi dediğim gibi adli soruşturma sonucunda ortaya çıkacak olaylar.